Gragas.
Gragas deneyebilir mi? Geçen bir Gragas aldım. Çok kötü şeyler oldu. Mundo alıyorlar abi Gragas alınca. Hayvan gibi fed oluyorlar bir de. Ignite giriyor mu ya bir de? Aa, ne iyilik sağlık. Hem CS hem mana kaybettik.
Ya dostlar ceza rap yapar. Abi daha vurulmadık ya.
Oğlum adam level aldı lan. Öl lan.
İnce meçem.
O nasıl değiyor ya?
<laughs>
Yedik.
Kanon kaçırınca bize gelen mutluluk.
<laughs>
<laughs>
Bir atacak buraya at. Aa atmıyor lavuk, hayırdır lan sen? Tak kaçenk. Tak tut oğlum onu.
Abi pek çaya şeker atar mısın atmaz mısın?
Ben şekersiz içiyorum. Ama nasıl şekerli böyle? Çok şekerli. Oğlum adam neler izlemiş. Kız arkadaşınız da atılacak hani. Real'de çıkmış böyle karşısına. Send this to your cute friend falan böyle. Aa. Aa bir bölüşe bak! Oyna oyna şurayı. Ne yapıyor bu adam? Koydum Ignite'ı, hiçbir şey yapamaz. Lan nereye flash atıyorsun? Aslan parçası. Tut onu. Aa, nereye kaçıyor?
Yok ya ben Gökhan Öner'le aynı eyaletteyim.
Yener miyiz? Tak.
Olay Gragas abi.
Bam. Al o topu. İstiyor beni.
<laughs>
Şuraya bak.
Manifest sorunu diyen var.
O kadar yakından takip etmiyorum sanatçıları.
Allah.
Uzaktan dinlerim işte. Daha ne takip edeceğim?
Harbi öyle abi ya. Benim bildiğim tek ünlü Angelina Jolie.
Yalan söyleme sen.
<laughs> Vallahi ya abi niye yalan söyleyeyim ya.
Dodge. Tak ignite. Dodge.
Oğlum ama harbi şiir gibi oynuyorsun abi.
Tak tak. Dodge Master derler bana. Balık olmayan Gragas olmaz zaten.
Ne?
Ah tekme attı.
Dojlardan
Ah lan. Kaçıyordum az daha.
chatte biri ona göre yargılayacak da.
Yargılasın. Ölmeyecek mi lan o? Ah ultiyi de ataydım ya. Lan. At at ultiyi, dodge'lamayacağım. Sonunu alabileceğini sandı ama çok yanıldı. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun? Ama başka yerlere gitmek istemiyor musun oğlum sen?
Burayı iyi abi. Gri ekran. Nostalji.
Oğlum yürüsenize Kha'Zix biriniz. Geçen geldi bir boka yaramadı. Bu kim lan?
Jungle'da çok OP abi ya. Topta değil de.
Kucak mı istersin sen ha? Hop selamünaleyküm. Servisimiz başlamıştır. Oha. Ha.
Tak.
Hay kurban olayım reis. Ne güzel konuşuyorsun. O dudaklarından bal damlıyor. Yeni Robal. İyi yayınlar.
Geri. Oğlum adamın canı geri doluyor. Oğlum bizim takımdaki herkes nasıl öldü? Enemy killing spree mi? Hayır ya. Varmış bir de lavuğun. Evet, senin flash'ın yok. Sen şimdi nane yemedin mi? Al sana ignite lan köpek. Oğlum. Adam blokluyor blokluyor. Sövme bana, ne yapayım?
<laughs>
Sakin ol yakışıklı. Dans. Pat pat. Öl lan. Oğlum ne biçim bir canavarım ben ya. Double kill diyor ama hissedilen. Ha. Ya. Abi Buram ne kadar OP bir çar ya. Buram'ı öldürün. Oğlum tamam hasar ya artık ya. Oğlum ultim geliyor lan. Allah. Bana gelme. Göbek atarım. İşte o yüzden ekrana koydum. Kaç geldi lan? 29 mu? Göremedim ya.